Aa, bizim yaramaza da bak. Yine zirvede. Sportmenliğiyle tanınan iş adamı Cem Akman yine zirvede. Akman, İsviçre Alplerindeki Matterhorn'dan sonra bu kez de Avrupa'nın en yüksek zirvesi olan Mont Blanc'a tırmandı. Aferin vallahi. Hülya'cığım, nasılsın? Cem'in haberini gördüm de ondan aradım. Konuşursanız tebriklerimi ilet. Aa, İstanbul'da mı? Artık burada mı yaşıyor? Aa, vefat mı etti babası? Dünyadan haberim yok. Ver ver. Hem tebrik edeyim hem başsağlığı dileyim.
Serpil bitmiyor mu da? Kolum tırmanırken bile bu kadar yorulmuyor vallahi.
Bugünlük bu kadar.
Oh be. Efendim?
Cem Akman.
Benim.
Ben Handan, Handan Tekiner.
Handan abla, nasılsın?
Sağ ol canım. Yeni duydum. Başın sağ olsun.
Sağ ol Handan abla. Babam vefat edince geçici olarak buralara döndüm ben de.
Şirketin başına geçtin yani.
İşleri yoluna koyana kadar. Bu hayat bana göre değil.
Biliyorum, biliyorum. Gazetelerden aldım haberlerini, tebrikler.
Sağ olun. Bakalım, yine bir tırmanış düşünüyorum.
Gitmeden görüşelim ama.
Ben de çok isterim.
Hatta programın yoksa bu akşam bize yemeğe gel.
Bir planım yok ama.
Filiz'le Ömer de burada. Onlar da çok sevinir seni görürlerse.
Filiz ve Ömer. En son görüştüğümüzde kısa pantolon giyiyorduk. Ne çabuk geçmiş seneler. Nasıllar, iyiler mi?
Akşama kendi gözlerinle görürsün. Anlaştık mı?
Anlaştık.
İyi iyi, her şey yolunda gibi.
Meraklanmayın Handan Hanım.
Şarap? Şarabı da seçtik mi?
Evet seçtik.
Ne haber anne?
Hoş geldin canım.
Ziyafet var galiba.
Filiz nerede?
Gelecek birazdan.
Alo? Cem? Bana bak, sakın gelmiyorum deme, çok kızarım ama.
Yok yok, geleceğim de yolu karıştırdım galiba.
Neredesin?
Yavaş be. Yok yok, size demedim. Burada yarışçılar var da. Anladım. Tamam.
Ama en az bir saat uğraştık biz o kumdan kale için.
Ama emindim. Üzerinden atlayabileceğime emindim.
Yoksa sen...
Üstüne atlayacaktı ama kalenin üstüne atladı. <laughs>
<laughs> Filiz geldi.
Tabii canım.
O günler çok güzeldi, sen de biliyorsun.
Aşk olsun Filiz. Nerede kaldın kızım?
İşler biraz uzadı da.
İyi misin sen?
Ne oldu ki?
Yüzün bembeyaz.
Yorgunum. Duş alıp erkenden yatarsam...
Unutmuşsun, konuğumuz var ya.
Aa, aklımdan çıkmış.
Gel hadi.
İyi akşamlar, geciktim. Sen ne yapıyorsun burada?
Beyimiz bir süre İstanbullu.
Cem'i tanımadın değil mi? Çocukluk arkadaşımız.
Bacak kadardınız hepiniz. Kaç sene oldu tabii.
Öyle, çok oldu.
Ama bravo Filiz'e. Restoranda karşılaştığımız anda anladı dağdan geldiğimi.
Nasıl yani?
Ne dedin ki Filiz?
Dağdan mı geldin dedim.
Aa!
<laughs> Ya ben böyle biriyim işte. Dağlarda dolandığım için kadınları öyle iter kakarım falan. <laughs>
Yanlış anlamışsındır Filiz. Cem böyle bir şey yapmaz.
Ben tartışmayı görünce kalanını kafamda birleştirdim tabii.
Önemli değil, gerçekten. Sonuçta ben de akşamki olayı yanlış anlamışım. Bugün Filiz'in
Aslı. Kırmızı bir bisikleti vardı.
Hı hı, o da bisikletten motora terfi etti.
Benim gibi yani.
<laughs>
Hadi kahvelerimizi içelim, ne dersiniz?
Harika olur. Aslı'nın dedesini hatırlıyor musun sen?
Ne düşünüyorsun?
Of, nasıl unuturum?
Ne konuda?
Ne konuda olacak Cem hakkında?
Bizim Cem işte. Yedi yaşındayken de aynıydı, şimdi de aynı. Anne bravo, sen inanılmazsın yani.
Annelik böyle bir şey canım. Hı.
Ben şimdi geliyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Teşekkür mü? Neden?
Karşılaşmamızı anlatacaktın ama sonra
Bakışlarını görünce.
çok büyük incelik gösterdin. Sağ ol.
Ama karşılaşmamızda da kabalık ettim. Bundan ötürü özür dilemeliyim senden.
Yo, onu da nereden çıkardın?
Sevgilinle arana girmeye çalıştım. Bu kabalık değil mi?
Sevgilim mi?
Umarım sorununuzu çözmüşsünüzdür. Of ya, gene karışıyorum. Neyse, beni ilgilendirmez.
O benim sevgilim değildi.
Değil miydi?
Yani öyleydi ama değildi. Yani değil. Benim sevgilim falan yok.
<laughs> Tamam canım, sen nasıl diyorsan öyledir.
Cemcim buyur canım.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim anne.
Ee Cem, ne zaman gideceksin bir daha dağlara?
Vallahi bana kalsa hemen. Ama işin gücün başına geçince
Artık şehirli oldun desene.
hamlamaktan korkuyorum o yüzden. Salonda olmasa.
Spora mı gidiyorsun?
Evet, en azından onu aksatmıyorum.
Tırmanışla ilgili bir program mı?
Yok, formu korumak için. Ağırlık, yürüyüş, koşu.
Senelerdir spor yapamadım ben de. Biraz hareketlenmek lazım aslında. Değil mi Filiz?
Efendim?
Spor diyorum.
Hı hı.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Senelere bak, Cem koca adam olmuş, şirketin başına geçmiş.
Vallahi ben çok sevindim onu gördüğüme.
<laughs> Sevinilmez mi hiç? Tam bir beyefendi. Yakışıklı, akıllı, kibar, samimi.
Ömer.
Hı.
Ceyda ile konuştun mu?
Teklif meselesi mi?
Hı hı.
Üzerine çalışıyor.
Yılmaz'la bir an önce hisse satışını konuşmak istiyorum.
Sen mi konuşacaksın?
Yönetim kurulu başkanı ben olduğuma göre.
Filiz, bunu son kez söylüyorum. Yılmaz'la konuşmanı istemiyorum.
Ben de Ömer'le aynı fikirdeyim.
Bakın, çok yorgunum. Lütfen şimdi bunu tartışmayalım, olur mu? Ben yatıyorum. İyi geceler.
İyi geceler kızım. Bu kızın hali hiç hoşuma gitmiyor Ömer. Yine durgunlaştı, mahzunlaştı. Eskisi gibi olmasından korkuyorum. Sen bilirsin, İtalya'dayken hiçbir şey olmadı mı?
Nasıl bir şey?
Ne bileyim ya, bir flört, sevgili, başka bir adam yani.
Olmadı. Anne biz iş dışında başka bir şeyle uğraşmadık ki.
Aferin size. Bu Cem çok hoş bir çocuk.
Anne bir düşün Allah aşkına. Cem'le Filiz'in ne alakası var? Birbirinin zıttı iki insan.
Peki zıt kutupların birbirini çektiklerini bilmiyor musun?
Of anne.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.